Ne haber? Sergen abi, Sergen bu ya. Hece vezniyle gol atıyor, gol gol.
Bırakın be kardeşim. Hasan Şaş gibisi var mı? Adam bir kafa topuna çıktı. Üç kişi resmen ezdi.
Hadi oradan be. Siz Tuncay'a bakın, Tuncay'a. Adam futbol oynamıyor, slalom yapıyor, slalom.
<laughs> Ya bırakın ya.
Hasan Şaş. Sergen.
İnanamıyorum Tuncay.
Sen Fenerbahçeli misin?
Evet.
İspat et.
Nasıl yani?
Sen hala taraftar kartını almadın mı?
Taraftar kart mı?
Kendimi ilk defa tam taraftar gibi hissediyorum. Bir de kartımız oldu.
Evet.
Süper taraftar olduk be hocam. Ha?
Vakıf Bank 3 büyük takımı tek kartta buluşturdu. Kartınızı alın, orijinal takım formanızı kapın. Vakıf Bank Taraftar Kart.